İl Başkanlığı'nın Sütlüce'deki merkezine geliyor. Şu anda askerimizle inşallah onlar da nereden emir aldıklarını bilmiyorlar. Genelkurmay Başkanımız esir altında. Birinci Ordu Komutanımıza ulaşamıyoruz. Dolayısıyla ordu içerisinde küçük bir yapının bu anlamda meydan vermiş olduğu böyle bir olaya tüm İstanbullular olarak biz buradan meydan okuyoruz. Diyoruz ki AK Parti burada, millet burada, Cumhurbaşkanımız burada, Başbakanımız burada, tüm İstanbul olarak ayaktayız ve mutlaka ve mutlaka millet galip gelecek. Ordu bizim ordumuz, asker bizim askerimiz. Biz şu anda terörle mücadele ederken millete silah doğrultan bir anlayışı asla ve asla kabul edemeyiz. Onun için demokrasi için, özgürlük için, bu anlamda geleceğimiz için İstanbul'da herkesi tekrar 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 sokağa davet ediyorum. Ve herkes kendi ilçesinde gereken bu anlamda gösteriyi, gereken karşı duruşu lütfen sergilesin.